Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft oynuyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir şey buldum. Yeni bir köy buldum, söylemiştim. O videoyu hala yayınlamadım lan ben. Evet, hala yayınlamadım. Neyse, bu videodan sonra yayınlayacağım onu da. Ama cumartesi ve... Yok be aga, aga be. Of. Evimi yaktım bile bile. Arkadaş, bakın arkadaşlar. Bu da benim yeni arkadaşım. Kendisi burada iş yapıyor. Bak senin için bunları topluyorum, haberin olsun he. Sadakam olsun. Ben biraz ağaç kazacağım arkadaşlar. Ağaca ihtiyacımız var. Bakın bunlar benim ağacım. Kimse kesemez onları. Bak bunları ben diktim, fidanları. Arayalım fidan vermeye. O bundan çıktı. Elma. Fidan çıksın artık. Ağaç dikelim. Ha, fidan. Bu ağacı. Oo, yine fidan. İyi güzel, bak yok oluyor kendileri. Kaç tane düştü? Bir tane. Aha. Ay, yanlış ağaç yaptım. Tüm ağacı kestik ve sadece 8 tane fidan mı çıktı gerçekten? Bu benim için çok az. Şunu da koyalım şuraya. Bak bu yemek kesesi arkadaşlar. Ben köpek bulmayı düşünüyorum ya. Nereye gitti? İşten çıkmış arkadaşlar, biz başka bir şeylerle uğraşınca. Ben bir tane yatağıma yatan köylüyü öldürdüğüm için herhalde.
Gel. Gel bir tane tavuğumuz olsun arkadaşlar. Sakın buradan düşme gerizekalı. Düşmedi lan hayret. Köylüler yetişin, bir tane tavuğumuz oldu çünkü, gel. Lan. Lan kapı nerede, gel. Evet. Tamamdır. Heh. Sakın evden çıkma, benimsin bak. Bunu buraya ek. Bunu buraya ek. Burayı biraz ağaçlandıralım değil mi? Bunu buraya ek. Bunu da buraya ek. Bunu buraya ek. Bunu da buraya ek. Bunları da buraya ekelim. Hepsi büyümüş lan. En çok bu güzel büyümüş ha. Gece oluyor, herkes evine gidiyor. Ama ben durmayacağım, çalışacağım. Çünkü rahatım. Köylüler yemek çalıyor mu acaba? Benim bunu sormam lazım çünkü ben yemek pişiriyorum da. Çalıları topluyorum. %14'ünden çıktı sadece. Yok daha var. Daha oho, burada bir sürü çalı var. Şurası çalı dünyası mı acaba? Bir de aldım kaç tane. Oo. Şunları şey yapacağım. Boya yapmak yerine şeyden yapacağım. Demir goleme vereceğim. Golem al, 25 tane yeter bugünlük. Golem. Golem. Ah. Sana bir de bunu vereyim. Örümcek gözü. İster misin? Al. Alsana. Aman. Yanlışlıkla vurdum. Yumurtlamış. Bu ne lan? Ha.
Sevgili günlük. Okey. Çalmıyormuş, öğrendik. Şunlar çok iyi karın doyduruyor bu arada. 3 tane dolduruyor. Ne bakıyorsun oğlum Azrail'e, tövbe tövbe ya. Şimdi yedim. Evet. Burası yemek yeri. Gözüm hiçbir şey etki etmiyor. Yayı koysam ip. Pardon içine. İp. Yarın ben içeride değilim agalar. İnşallah unutmuşsundur. Değil mi? Bana bak bana. Bana bak. Küstü arkadaşlar bize, biliyor musunuz? Buraya biri sahiplendi ama nerede bilmiyorum ki.
Tuana sen tok musun?
Herhalde ben baktığım için arkadaşlar. O ne? Sağ ol. Huh. Oğlum sahiplendi biri burayı. Sonra gitti, gelmiyor da. Kötü oldu ya. Üf. İyice battık. Ah, biz sahipleneceğiz artık burayı. Sen bu muydun agam? Ben de seni soruyorum. Acaba nerede ya? Of diye. Sıkılırım ben tek başıma diye. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ah, 17. Dün yoktu lan, öldü. Dün yok. Salaklar, kapıyı açık mı unuttunuz? Neredesin lan? Çık çık. Bak şuradan çıkmayı öğreteyim mi? Çıktım. Kapıyı galiba ben açık unuttum. Çünkü köylülerden bu beklenti asla olmaz. Aa, benim yanıma geliyor bir de. Kaçtı ama benim yanıma geldi. Öyle bir mantık var. Şimdi direkt şuraya alsana ya. Üf. Lan tarla bu kadar olsun oğlum. Hayvan mısınız lan? Abo. Oh. Oh. Tam yere zıpladım var ya. Bunları geriye ekeceğim tabii ki de. Abo. Ah, bir şey olmadı. Ne yaptım? Suya gir. Ağzına. Al şunu da, ben mi uğraşacağım? Al.
Aldım mı yoksa suya mı düştü? Tabii suya düştü. Sen de düş. Arkadaşlar bugünkü videoyu çok uzun yapmayacağım ya öyle. Tavuk da yatıyor arkadaşlar. Bizim tavuğumuz artık. Benim şeylerim büyümüş mü derken şunu görmemiş. Tam 64 olması peki. Şimdi bal peteği ne? Bal peteği var mı? Sen bekle burada bak, sakın çıkma. Artık sen bizim tavuğumuzsun. Oo. Kılıcı ver kılıcı. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Öl lan. Sen hayırdır oğlum? Sen abime karışıyormuşsun. Şaka yapıyorum, benim abim yok. Bazılarından 2 tane çıkabiliyor muydu? Tarih kitabıma en yakın geldi. Ölsene. Bir bok çıkmadı. Allah'ın hayırsızı. İlk gördüğüm şuna koşmak. Abo! Ya ben uğraşmak istemiyorum. Anılarım var. Cidden hadi. Niye bu kadar zor kırılıyor oğlum? Çimen değil mi? Ben bunu niye elimde daha rahat kırıyorum? Taktik buldum. Taktik boş kırıyorsun. Şunu yaptım hep boşuna. Bak beni kapatıyorum. Bazılarına bir pok çıkmadığı için. Peki bunun hala ot yemeye çalışması. Bazılarından 2, 3 çık. Size 3 çıkıyor mu? Bana ya 1 ya bana 0, 2, 0, 1, 2 çıkıyor. Bakın. Ne? Yo, 2 tane çıkmış lan, tamam. Şimdi direkt kıyafet yapacağım kendime. Şunu da öldürüp çıkarsa eğer. Birini tekmeliyor gibi. Sadece onu mu verdin? Bari gel seni öldüreyim bebeğim. Bebeğim ne ya? Öldür. <laughs> <laughs> Bir tane, bir tane. Yok mu başka at? Ay ağzına. O sesin bok gibi var ya. İnşallah şarkıcı olmazsın sen. Arkadaşlar kedi var, tüm hayvanlar var. Sadece bir tane köpek yok biliyor musun? Bir tane çıktı. Aşağı iniyormuş lan. İnşallah aşağıda lav yoktur. İniyoruz da böyle rahat. Bakalım. Yok, iki tane çıktı zaten. Daha fazla çıktı mı? Yok çıkmadı. 20. dakikada bitiririm kankalarım. 20. dakikada görüşürüz.
Mayın tarlasında.
Tam 20 değil. Belki 21, belki 22. Belki 29. 29 değil ama ya. Yanlış yere koydum. Buraya koyacaktım. 29 şu üstüne o değil. Şunu koyulmuş. Tamam. Bu üstüne koydum arkadaşlar. Niye gidiyor? Çünkü hepsini. Abo.
Çok yoruldum. Nasıl yapayım yine ya? Of ya. Of.
Biraz böyle gezek. Doğru düzgün çalışmadığı için ben bunu alıyorum.
Oha amına koyayım.
Fıçıyı aldım götürüyorum. Kaç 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 kaç. Bir ikinci köylümüz hayırlı olsun. Öf, hassasiyet çok kötü böyle. Oradan çok kötü ya. Şunu oraya kim değiştireceğim lütfen. Nasıl değiştiriyordur? F9'a. Ya şunu da bir salalım, gecelere takarız. Görüyor musunuz benim gördüğümü acaba? İlk önce şunu yiyeyim de. Ya! Gitti, geri koydum.
Selamünaleyküm. Yumurtladı mı? Yes! Böyle böyle şey oluyor arkadaşlar. Daha çoğalıyorsunuz. Bu değildi sanki. Oğlum bizim şey nerede? <gasps> Yemek yemem lazım. Benim patateslerim nereye uçtu? Patatesleri düşürdük mü lan acaba?
Yeter mi hamburgerle bu?
Evet. Ah.
Hamburgerle bunlar yeter mi?
Ay anne hayır istemiyorum, o poğaçayı da yemem ben de.
Niye hamburger?
Ah gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor.
Hamburgeri koydum bugün, ekmeği de yemedim ben.
Ne yedin peki orada?
Bok yemiştir anne.
Ha?
Hoca şey yapmıştı. <coughs>
Hmm.
Nerede o? Şurada, evet şurada. Görmedim aslında ama nerede olduğunu biliyorum. İyi gördük ha ama. Onu görmek çok nadir. Gözü keskin. Önceden görmüş müydünüz onu? Bence önceden gören yoktur. Bunu da kırabilir miyim? Kıramam. Kıramam oğlum. Kömürü kırarız da. Demir lan bu. Demir cennetine düştük. Oo, devam ediyor. Öf. Geçme. Diyorsun ki yani. Sen şanslısın diyorsun. Senin gözün şahin gibi diyorsun. 8 tane çıktı. Aa! Aa! Evime koşamıyorum. Koşmak istiyorum. Böyle yürüyecek miyim gerçekten ben evime? Evet, şanlı yatağıma yatıyorum. Ama ilk önce bunları koyuyorum. Yemeğim de pişmiş. Bunları koyuyorum. Sen bunları yarına pişirirsin. Ben bunları yiyip yatacağım. Oo, üçer üçer. Gel güzelmiş ha. Uyuyorum ben. İçime gir. Oğlum bu nasıl bir tane yaptı ya? Hepsini yapması gerekiyordu. <laughs> Ben de şu kalan işimi halledeyim. Şu an kaç tane var?
5 tane var. Gel, ah, 6 oldu şimdi. Gelin 2 tane ekmek yapalım. Severiz aga. Ekmeği yapmayı bilmeyenler için yapımını gösteriyorum. Şöyle yapıyorsun. Baksana, görüyor musun? 3 tane rastgele yere yapıyorsun. Buraya yapmak zorunda istersen buraya da yap. Buraya da yap. İstediğin yere yap. Yemekleri buraya koyuyorduk sanki. He, orada lan. Dedi yemek değil. Yarın gece arkadaşlar dışarıdayız, kopuyoruz. Bu gece yani. Ya yok ya da gelmeyin ya. Çok olmasını istemem. Köy zaten bir tane. İndirsene oğlum bunları. Ne bok yiyorsun sen? Duruyorsun orada. Gel sana saman getireyim hatta. Dur lan. İki kişi olmuş bu. Çiçekmiş lan. Kırmızı göz oldu sandım. Bir güneş parlar bazen. İşinden kovuldun, git. Ya itmeyin, ayıp. <laughs> Salla. Benim demirlerim pişmiş mi? Pişmiş. Şimdi ne yapacaktım? Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet, iyi yakaladım. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bu kadar nasip oldu. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bu arada yeni YouTube ismi Minecraft şeyi kanalı. Çünkü Roblox yok. Yoksa Roblox kanalı koyarım ve şu an boğazımda bir şeyler kıpırdıyor abi. Normalde bir saat yapmayı düşünüyordum ama hem yemek var hem de işlerim var aga. Bazı işlerim var. Onun için bugünkü yayınımız bu kadardı. Herkese görüşürüz ve bay bay.